It is written in stone, an expression meaning something that's permanent.
Taşlara yazılıdır. Bu söz kalıcılık ifadesidir. Fakat gerçekte taşın hikayesi, değişkenliğin hikayesidir.
But in truth, the story of stone is a story of change.
Hatta üzerinde yaşadığımız taşın sert yüzeyi bile ağır da olsa değişmektedir.
Even the rough skin of the rock we live on is changing, ever so slowly. Its ragged and crumbling surface has provided us with the very foundation of human civilization.
Bu öfkeli ve homurtulu taşın yüzeyi bize insan medeniyetinin temelini bahşetmiştir.
Rocks, minerals, crystals, gems.
Kayalar, mineraller, kristaller, mücevherler.
We wear them, work with them,
Onları kullanırız, işleriz ve üzerinde yürürüz.
we even worship them.
Hatta onlara tapınırız.
What is a rock? A cocktail of atoms combines to form crystals.
Kaya nedir? Atomik bir karışım, kristali oluşturur.
Crystals form minerals.
Kristaller minerali oluşturur.
Minerals combine to make rocks.
Minerallerden de kayalar oluşur.
From talismans to jewelry, sandstone to silicon chips, the human story as written in stone is also a tale of change and transformation.
Uğur taşlarından aletlere, kum taşlarından silikon çiplere kadar taşlara yazılan insan hikayeleri aynı zamanda değişkenliğin de hikayesidir.
For four and a half billion years, the Earth has recorded its history in stone, an ongoing diary of its changes.
Dünya dört buçuk milyar yıldır sürekli olarak yaşadığı değişkenliklerin tarihini taşlara kaydetmiştir. Bu taşa yazılı tarihin kitabının ilk sayfasında fosilleri görürüz.
First opening its pages, we find fossils like this leaf.
Örnek şu yaprak.
But fossils aren't made overnight.
Fakat fosiller öyle bir gecede oluşmaz.
The space once occupied by a decaying fish is filled in by minerals.
Çürümekte olan balığın işgal ettiği yer minerallerle dolar.
As layers of sediment accumulate over the centuries, the pressure eventually bakes the mud into rock, thus a stone memorial to the fish.
Balığın üzerine yüzyıllar boyunca diğer toprak katmanları da birikir ve oluşan basınç burada bir kaya oluşumuna neden olur. Böylece balığın taştan bir anıtı yani fosili oluşur.
Fossils provide a rare glimpse of some of the earliest life forms to thrive on Earth.
Fosillerin bazı en eski yaşam formlarını gün ışığına çıkarmak gibi çok önemli bir işlevi vardır.
The presence of stone and the towering stature of mountains have always inspired awe and reverence.
Yeryüzündeki bu dev taşlar ve heybetli sıra dağlar yüzyıllar boyunca insanlara pek çok konuda ilham kaynağı olmuştur.
In Australia, Aborigines consider this rock to be sacred.
Avustralya'da bulunan bu kaya, o bölgede yaşayanlar için kutsal bir taştır.
Bazı kayalara saygı duyulurken diğerleri de insanlarca işlenmektedir.
While some rocks others were put to work. Simple pebble tools have been found in some of the earliest human graves.
Bazı çok eski insan mezarlarında küçük taşlardan yapılmış basit araçlar bulunmuştur.
Stone axes date back seven hundred thousand years.
Taş baltaların tarihi yedi yüz bin yıl öncesine kadar dayanmaktadır. İnsanlar üç yüz bin yıl önce çakmak taşını keşfettiler.
three hundred thousand years ago, flint became the stone of choice.
Çakmak taşı çok sivri uçlu ve keskin bir taş olduğu için çeşitli araç ve silah yapımına da kullanılmıştır.
Because flint splits in any direction and fractures with a sharp edge, it was perfect for tools and weapons. From the earliest crude charcoal to scrapers, knives, and arrowheads, flint became the stone of its
Çakmak taşı kullanılarak pek çok bıçak, balta ve diğer aletler yapıldı ve bu taş keşfedildiği döneme adını verdi, Taş Devri. Her ne kadar insanların ateş kullanmalarının tarihi yüzlerce bin yıl öncesine dayansa da, ateş yakmak için kullanılan en eski yöntem çakmak taşıydı ve bu yöntem ilk kez milattan önce yedi bin yılında kullanılmıştı.
Although the human use of fire goes back hundreds of thousands of years, the first known use of flint as a fire-making tool was around seven thousand B C. Some Native Americans considered flint to be a god.
Bazı Amerikan yerlileri çakıl taşını bir tanrı olarak nitelendirdiler.
A great fire in the center of the earth was one of the first notions of our planet's core.
Dünyanın merkezindeki büyük ateş, gezegenimizin çekirdeği hakkındaki ilk bilgilerimizdendir.
Today we know Earth's center has a solid inner core about seven hundred fifty miles wide.
Dünyanın merkezinde yaklaşık bin iki yüz kilometre genişliğinde bir iç çekirdek vardır.
The inner core is encased in a molten outer core, which in turn is surrounded by the solid mantle.
Bu iç çekirdek bir dış çekirdeğin içindedir. Bunun da dışı başka bir tabakayla kaplanmıştır.
Surrounding the entire package is the Earth's crust, the rocky wrapping on which we live.
Hepsinin dışında da üzerinde yaşadığımız yeryüzü vardır.
Even with the most modern technology, we've only been able to probe a few miles into the crust.
En modern teknikleri kullansak bile bugün yer kabuğunun ancak birkaç kilometre altına ulaşabilmekteyiz.
We've only scratched its surface, which will clear this stone mystery.
Yani bu gizemli taşı ancak çizmiş oluruz.
The great megaliths of the late Stone Age were erected by people who left no written records.
Taş devrinin son dönemlerinde yaşayan insanlar o döneme ait tek yazılı kayıt bırakmamışlardır.
At Carnac in France, several thousand megaliths arranged in ordered rows lead the way for over a half mile to stone tombs and burial grounds.
Fransa'da bulunan Konak adlı bu bölgede yaklaşık bir kilometre uzunluğunda bir alana dizilmiş olan bu dev mezar taşlarını görebilirsiniz.
It's been said that the people who erected these stones believed the souls of the dead liked to come out and take the air.
Bu mezar taşlarını koyan insanlar o mezarlarda yatan ölülerin ruhlarının hava almak istedikleri zaman o taşları kaldırdıklarına inanırlardı.
Each vertical stone or menhir was not only a stone to rest, but a mark to find its way back.
Bu taşlar sadece mezarların üzerini kapatmak için değil, ayrıca o ruhların kendi mezarlarını bulmalarına da yardımcı olmaktaydı. Bu gördüğünüz taşlar bugün bütün dünyaca ünlüdür.
Stonehenge, the first rock to achieve worldwide fame, is believed to have been used for both worship and astronomy.
Bu taşların buraya hem tapınmak için hem de astronomi açısından konduğuna inanılmaktadır.
Like any rock that's been around for a few billion years, the Earth's surface has seen its share of wear and tear.
Milyarlarca yıldır dünya üzerinde bulunan diğer kayalar gibi dünyanın yüzeyi de aşınma ve eskimeden kendine düşen payı almıştır.
But forces from within also shake the Earth's crust.
Fakat yeryüzünün kendi içinden gelen güçler de yer kabuğunu oldukça sarsar. Dünyanın içinden fışkıran sıcaklık yer kabuğunu iter ve çatlatır.
The Earth's internal heat pushes and shoves on the crust.
Magma, volkanik bir bölgede magma tabakasının itmesi sonucu yanardağın tepesinden fışkırarak yere akan, kaynayan bir mineral çorbasıdır.
Magma is a mineral soup of boiling water which can slowly push up through the seams to form ridges and explode onto the Earth's surface in volcanic eruptions. The Earth's crust is like a suit of armor that doesn't quite fit.
Yer kabuğu, insanın üstüne tam oturmayan bir zırhlı elbiseye benzer.
In some places, the plates are stretched apart into deep trenches.
Bazı bölgelerde plakalar gerilerek birbirinden ayrılır ve derin yarıklar oluşturur. Her ne kadar milyarlarca yıl sürse de birbirine basınç yapan iki plaka birbirini yukarıya doğru iter.
Although it takes millions of years, two plates pressing together can buckle upwards and form mountain ranges.
Bu gördüğünüz sıra dağlar oluşturur.
Just as we had no knowledge of plate tectonics fifty years ago, the early Greeks didn't know the Earth was round.
Biz tektonik plakaları henüz çok yeni keşfettik. Eski Yunan'da dünyanın yuvarlak olduğu bilinmiyordu.
The center of their world was at Delphi, the temple of Apollo.
Onlara göre dünyanın merkezi Apollon Tapınağı'ndaki Delphi'ydi. Dünyanın bu kutsal taştan ya da beyaz mermerden yapıldığına inanıyorlardı.
They believed the world was created from this noble stone, or omphalos, made of white marble. While volcanoes illustrate how internal forces can shake rock, the external forces of erosion also leave their mark.
Volkanlar nasıl içten gelen dürtülerle kayaları sarsabiliyorsa, erozyon da dıştan gelen gücüyle yeryüzünde etkisini gösterir.
Wind and blowing sand carved Monument Valley in Arizona.
Rüzgar ve kum fırtınaları Arizona'da bu görüntüyü yaratmıştır. Yağmur suları bünyesindeki asitle kayaların yüzeyindeki mineralleri eritir.
Rainwater actually a weak acid can dissolve the minerals on a rock's surface. The tourists of Rock were created when the softer minerals were dissolved away, leaving stone building blocks.
İngiltere'nin bazı bölgelerinde yağmur ve rüzgarın etkisi kayalar üzerinde böyle görüntüler oluşturmuştur.
Water's most renowned rock carving is the Grand Canyon.
Suların en büyük etkisini Büyük Kanyon'da görebiliriz.
Cutting through layers of sandstone and limestone, the Colorado River has carved into a murrow into the Earth's crust, exposing rock and fossils laid down four billion years ago.
Colorado Nehri geçtiği bölgelerdeki kaya ve kum taşı katmanlarını aşındırarak yer kabuğunun üzerinde kilometrelerce uzunluğunda bir oyuk meydana getirmiştir. Erozyonun ve su gücünün gezegenimize olan etkisini başka hemen hiçbir yerde bu kadar net bir şekilde görmek mümkün değildir.
Few other places on Earth reveal as much about the planet's history. Equally affected by subtle is the eroding power of temperature change.
Fakat yeryüzünü asıl etkileyen güç ısı değişikliğidir.
When water seeps into a rock's hairline cracks and then freezes, it expands the cracks.
Kayaların üzerini kaplayan karlar donarak o kayanın genişlemesine neden olur. Daha sonra erimeye başladığı zaman oluşan ısı değişikliği kayanın çatlamasına neden olur.
Repeated melting and freezing eventually breaks the rock.
Using a rock to crack open an ostrich egg, this Egyptian vulture demonstrates that the human species is not the only one to put rocks to work.
Bu kuşun bulduğu bir deve yumurtasını kırmak için bir taş parçası kullanması, bu taşların sadece insanlar tarafından kullanılmadığını göstermektedir.
A boulder warmed by the sun makes a heating pad for cold-blooded lizards.
Güneşten ısınmış olan bu kaya parçasını da buradaki sevimli kertenkeleler soğuk vücutlarını ısıtmak için kullanırlar.
Birds don't have teeth to grind up their food.
Kuşların yiyecekleri çiğneyecek dişleri yoktur.
They swallow their food whole, and it gets ground up further down the line by gizzard stones.
Yiyeceklerini bütün olarak yutarlar ve bunlar midenin taşlık adı verilen bölümünde öğütülür.
As a digestive tool, parrots reach for chalky kaolin.
Yediklerini daha iyi öğütmek için papağanlar bu taşlardan da yararlanırlar.
We use kaolin in potting paper and to give paint a matte finish.
Yedikleri bu taşların sindirim sistemlerine büyük bir katkısı olmaktadır.
Long before humans knew the difference between matte and glossy, they were painting the walls of caves.
Çok eskiden insanlar resim yapmak için uygun bir zemin bulamıyorlardı. Bu yüzden resimlerini mağara duvarlarına yapıyorlardı.
Not only did rock provide the canvas, but also the paint.
Bu durumda kayaları bir çeşit tuval olarak kullanıyorlar ve resim yapmak için küçük kaya parçaları kullanıyorlardı. İlk resimlerin yapımında tebeşir ve kan taşı olarak bilinen hematit tozundan oluşan bir kille yapılıyordu.
Paintings were made from clays and minerals such as chalk and hematite, which were pressed to a powder and mixed with painting fat.
Bu taşlar toz haline getirilip karıştırılıyordu.
But what's the difference between a rock and a mineral?
Peki kaya ve mineral arasındaki fark nedir?
Minerals are pure, solid, and defined by a distinctive chemical formula.
Mineraller saf, katı ve kimyasal bir madde olarak tanımlanabilir.
Rocks, like chocolate chip cookies, are combinations of many minerals.
Kayalarsa bu kaya kurabiyesi gibi pek çok mineralin karışımıdır.
Unlike are constantly recycled.
Kurabiyelerin aksine mineraller kesinlikle geri kazanılamaz.
The rock cycle recombines them into three distinct rock types.
Kayaları üç farklı grupta sayabiliriz. Magma tabakasından fışkıran lavların soğuyup sertleşmesiyle oluşan kayalara magmatik kayalar denir.
When the minerals in the magma cool and harden, they become igneous rock, from the Latin word for fire. Minerals in igneous rocks are transported by wind and water.
Bu magmatik kayalar rüzgar ve suyla başka yerlere sürüklenirler.
This sediment is deposited, compacted, and cemented together in sedimentary rock.
Bu çökeltiler bağlayıcı malzemeyle çimentolanıp tıkızlaşır ve böylece sedimanter yani tortul kayalar oluşur.
Sedimentary rock bakes under more pressure and metamorphoses into metamorphic rock, which eventually turns back into magma.
Sedimanter kayalar farklı sıcaklık ve basınç koşulları altında dokusal değişime uğrarlar. Bunlara metamorfik kayalar denir. Kireç taşları.
Limestone, a common sedimentary rock, can even contain shells embedded within it.
Bunlar sedimanter kayalardır.
Limestone caves are carved by water, dissolving the calcite or lime out of the limestone.
Bileşiminde deniz kabukları bile olabilir. Kireç taşı mağaraları, yağış sularının eriyerek aşındırdığı kireç taşları aralarından süzülen sularla oluşur.
Dripping water redeposited the calcite and lime creates stalactites and stalagmites.
Bünyelerinde yoğun kireç taşı olan bu damlayan sular, mağaralar içinde sarkıt ve dikitler oluştururlar. Dikitler yukarı doğru yükselir.
Stalagmites go up, stalactites go down.
Sarkıtlar da aşağı doğru sarkarlar. Bu sarkıt ve dikitler birleştikleri zaman sütun adını alırlar.
When they meet, it's called an electrolyte. These limestone caves and dreamland are formed when the softer minerals were dissolved away, leaving a honeycomb of passages and underwater galleries to explore.
Bu kireç taşı mağaraları içlerine insanların girebileceği kadar büyük olur ve bu mağaralarda keşfedilmeyi bekleyen pek çok güzellik vardır.
Other members of the Sedimentary Rock Hall of Fame include the Travertine Terraces of Turkey, a natural wonder.
Bu gördüğünüz sedimanter kayaların en güzel örneği Türkiye'deki ünlü travertenlerdir. Burası dünyanın en güzel yerlerinden biridir.
The pyramids of Egypt, monuments of limestone.
Mısır piramitlerinde de kireç taşı kullanılmıştır.
And Notre Dame Cathedral in Paris, another limestone splendor.
Ve Paris'teki Notre Dame Katedrali de kireç taşıyla yaratılmış bir güzelliktir.
By the advent of Judaism around two thousand B C and later Christianity, stones were not so much worshipped as revered.
Milattan önce iki bin yılına gelindiğinde taşlara eski dönemlerde olduğu kadar tapınılmıyordu.
In the Temple of Jerusalem, within the Holy of Holies, under the altar of burnt offerings, is a rock which is believed to be the site of worship.
Kudüs'te bulunan bu tapınak Yahudiler için çok kutsal bir yerdir ve bu tapınağın zemininde çok kutsal bir kaya bulunmaktadır. İnanışa göre bu kaya büyük tufandaki tüm suları çekerek insanları kurtarmıştır.
The hole that this rock seals up supposedly drains out the waters of the first great flood. Metamorphic means change, which is exactly what happens when sedimentary shale, subjected to the pressure and heat of lava building, is transformed into slate, a metamorphic rock.
Metamorfoz değişim demektir. Sedimanter kayalar çeşitli sıcaklık ve magma tabakasından gelen baskılar sonucu sıkışıp yukarı doğru itildiği zaman değişime uğrarlar ve böylece metamorfik kayalar ortaya çıkar.
When rock is squeezed and folded like bread being kneaded, the minerals within the rock recrystallize.
Bu kayalar sıkışıp sanki yoğrulmuş ve katlanmış bir hamur haline geldiği zaman kayaların içindeki mineraller kristalleşmeye başlar.
Schists are formed in the Earth's crust when underground pressure exceeds five hundred degrees centigrade.
Bütün bu değişime magma tabakasından gelen sıcak ve baskılar neden olmaktadır.
Limestone, subjected to immense heat and pressure, turns into a rock batter and into marble.
Kireç taşı aşırı sıcak ve baskı sonucu bir çeşit kaya bulamacına dönüşür. Sonunda mermer halini alır. Mermer değişime uğramış bir kaya formudur.
Marble dominates the Metamorphic Rock Hall of Fame, some of the world's most impressive buildings.
Dünyanın en etkileyici yapıları mermerden yapılmıştır.
The Greek Parthenon,
Bunların arasında Yunanistan'daki Pantheon'u ve Hindistan'daki Taç Mahal'i sayabiliriz.
Taj Mahal, constructed with a unique variety of marble. These marble statues are metamorphic and mesmerizing.
Mermerden yapılan pek çok heykel de hem metamorfik hem de etkileyicidir. Bu taş tahta için de özel bir açıklama yapmamız gerekir.
Special mention goes to slate, which via the blackboard has held more knowledge than any other metamorphic rock.
Bir kara tahta herhangi bir metamorfik kayadan çok daha fazla bilgi içerir.
While slate might be considered the rock of knowledge, in Christendom, the rock of steadfast faith supports the city of God.
Bu taş tahtalar bazılarınca bilgi taşı olarak kabul edilirken bazı insanlar da bu taşları kutsal görmektedir.
Saint Peter's Basilica in the Vatican is believed to be built on the Apostle Peter's grave.
Vatikan'daki Saint Peter Katedrali'nin Saint Peter'in mezarı üzerinde inşa edildiğine inanılır.
His name comes from the Greek word meaning rock.
Adı Yunanca'daki Pertos'tan gelmektedir ve bu da kaya demektir.
Peter symbolizes the unshaken ground on which the church is built.
Peter, katedralin sarsılmaz temelinin bir sembolü olmuştur. Kayalık sahiller orada yaşayan kuşlara güvenli çiftleşme alanları temin eder.
Rocky shorelines provide seabirds unshifting breeding grounds. Rock-hopper penguins even use small stones to build their nests.
Bazı kuşlar yuva yapmak için çevreden küçük taşlar toplar.
The rock wallaby of Australia prefers life on the rocks.
Avustralya'da yaşayan bu kaya kangurusu kayalıklarda yaşamayı sever.
A chamois rock climbing equipment consists of sharp hooves and steady nerves.
Bu hayvanlar ayak yapıları ve sağlam sinirleri sayesinde bu kayalara kolayca tırmanırlar.
A rock balanced on a sea otter's belly provides the perfect anvil for bashing open shellfish.
Bazı deniz canlıları da kabukları kırmak için kaya parçalarını kullanırlar.
For bears, rocky rivers supply food, while rock caves are a haven for hibernation.
Kayalık bölgedeki nehirler bazı ayılar için yiyecek kaynağıdır. Ayrıca kayalık mağaralar kış uykusu için de çok ideal yerdir. Igneous, ateşin doğduğu yer ya da volkan anlamına gelir.
Igneous means born of fire. Any igneous rock is granite.
Dünyanın en volkanik taşı granittir. Bütün granitler üç mineralin birleşiminden oluşur: Kuartz, feldspa ve mika.
All granites are a combination of three minerals: feldspar, and mica. The Earth's rocky interior is predominantly igneous rock and in two ways.
Yeryüzünün kayalık iç yapısı ağırlıklı olarak igneous kayalardan oluşmuştur ve bunlar iki şekilde oluşmuşlardır.
Extrusive rocks, such as obsidian, when lava pushed to the surface.
Püskürük kayalar ya da kayaçlar. Bunlar yeryüzüne fışkıran lavların soğuması sonucunda oluşan kayalardır.
Intrusive rocks solidify within the crust and, like Sugarloaf Mountain in Brazil, are exposed by erosion.
Bir de toprak katmanları arasında oluşan kayalar vardır ve bunlar daha çok erozyon sonucu oluşurlar. Brezilya'da bulunan bu da erozyon sonucu oluşmuştur.
The Igneous Rock Hall of Fame contains such famous rock-born rocks as the Rosetta Stone, made of black basalt.
Igneous kayalar üzerine bazı kitabeler yazıldığı için tarihe ışık tutmuşlardır.
Sri Lanka's forty-four foot Buddha sculpted from marble granite.
Sri Lanka'da bulunan dev bir Buda heykeli granitten yapılmıştır.
And the hard-headed presidents of Mount Rushmore were carved from Mojave granite.
Ve Rushmore Dağı'ndaki Amerikan başkanları heykelleri dağ granitinden yapılmıştır. Bazı kayalar dünyamıza uzaydan gelir.
Some rocks even come from outer space.
Her yıl yeryüzüne elma büyüklüğünde binlerce göktaşı düşmektedir.
As many as nineteen thousand meteorites, apple size or bigger, bombard the Earth each year.
Arizona'daki Diablo Kanyonu'na düşen bir meteor, burada gördüğünüz gibi çok büyük bir çukur açmıştır.
Canyon Diablo, Arizona, a meteorite weighing fifteen thousand tons pounded out a crater three quarters of a mile wide.
Not all meteorites have fallen from the sky.
Bu göktaşların hepsi dünyaya uzaydan düşmez.
Some were carried home by astronauts.
Bazıları astronotlar tarafından dünyaya getirilir. Bir kutsal taş da İslam dünyasında bulunur.
One meteorite is venerated throughout the Islamic stone, Kaaba.
Bu taş Mekke'de, Kabe'de bulunan ve Hacerül Esved denilen siyah taştır.
According to tradition, it was given to Adam when he was expelled from the Garden of Eden.
İnanışa göre bu taş Adem'e cennetten kovulduğu zaman verilmiştir. O zaman rengi beyaz olan bu taşın rengi, dünyadaki günahlar yüzünden bugün simsiyah olmuştur.
Originally white, the stone has been supposedly blackened by the sins of the world.
Siyahla beyaz arasında rengarenk değerli taşların ışıltısını görüyoruz.
Between black and white lies the brilliant spectrum of gemstones.
Bu değerli taşlar çok çeşitli renk ve şekillerde bulunmaktadır ve her zaman netlik, saflık ve mükemmelliği sembolize etmektedir.
While gems come in a tremendous variety of size and shape, they have always symbolized clarity, purity, and perfection. It's believed jewelry was first worn by the living and the dead to prevent evil spirits from entering the body through the evil mouth or nose.
İnanışa göre mücevher ilk olarak insanların hem kendilerini hem de ölülerini kötü ruhlardan korumak amacıyla kullanıldığını bilmekteyiz.
Jewelry has been found in ceremonial tombs dating back twenty thousand years.
Mücevherlerin insanlarca kullanımının tarihi yirmi bin yıl öncesine dayanır. Değerli ya da yarı değerli olan bütün mücevherler aynı kristalden elde edilir.
Gemstones, precious or semi-precious, always come from a single crystal. The word crystal is derived from the Greek word kiris, meaning icy cold.
Kristal kelimesi Yunanca'daki kris kelimesinden gelmektedir ve buz gibi soğuk anlamına gelmektedir.
It was once believed that rock crystal was ice frozen so hard it would never melt.
Bu taş ilk bulunduğunda çok sert ve asla erimeyen bir buz parçası olduğu sanılmıştı.
This belief was disproved in a simple experiment.
Fakat çok geçmeden yapılan küçük bir deneyle bunun bir buz parçası olmadığı anlaşıldı.
In seventeen seventy-seven, it was shown by Robert Boyle that rock crystal or quartz could not be ice because whereas ice floats, quartz sinks.
bin yedi yüz yetmişte Robert Boyle, kristalin bir buz parçası olmadığını yaptığı bir deneyle kanıtladı. Buz parçaları suyun üzerinde kalıyorlardı fakat kristalse hemen batmıştı.
So what is a crystal? Just as minerals are the building blocks of rocks, crystals are the building blocks of minerals.
Peki kristal nedir? Minerallerin kayaları oluşturduğunu biliyoruz.
All well-formed crystals have certain regular patterns.
Kristaller de mineralleri oluşturuyorlar. Bütün iyi şekillendirilmiş kristallerin belli başlı özellikleri vardır.
Parallel edges and parallel faces are their main characteristics.
Paralel kenarlar ve paralel yüzleri.
Crystals are all around us.
Kristallerin karakteristik özellikleridir.
A spoonful of sugar is a pile of sugar crystals supported by a mass of silver crystals.
Tüm çevremiz kristallerle doludur. Mesela bir kaşık toz şeker, aslında bir kaşık kristal şekerdir.
We tread on quartz crystals.
Plajda kum kristalleri üzerinde yürürüz. Yemeklerimize tuz kristalleri ekleriz.
We shake salt crystals on our food. Since the vast majority of crystals are microscopic, it's no wonder that large, well-formed crystals are the ones that catch our eye and stir our imagination.
Kristallerin pek çoğu mikroskopik bir boyutta olduğu için güzel şekillendirilmiş bir kristal hemen dikkatimizi çeker ve hepimizin hayal gücünü süsler. Lapis, altı bin yıldır mücevher olarak kullanılmaktadır ve bu taşın dünyaya cennetten gelen mavi bir taş olduğuna inanılır.
Lapis, used in jewelry for over six thousand years, was thought to be a bit of blue heaven fallen to earth.
Turkuaz, atların daha iyi koşmaları ve dayanıklı olmaları için atlarda kullanılmıştır.
Turquoise was used as a horse saddle, a charm to protect the horse and rider. Jade and nephrite from China were believed to have life-giving powers.
Yeşim taşının ise kullananlara güç verdiğine inanılır. Burada bir Çin prensesinin vücudunun korunmak için altın ve diğer mücevherlerle kaplanmış olduğunu görüyoruz.
This nephrite gold funeral suit was made to preserve the body of a Chinese princess.
It was the Greeks and Romans who first began gazing into crystal balls to see the demons in the curtain of mist.
Tarihte ilk kez kristal vazo ve kadehleri kullananlar eski Yunanlılar ve Romalılardır. Yakutların Roma döneminde kan taşı olduğuna inanılırdı.
Rubies, once known as bloodstones, were worn by Roman gladiators to stop bleeding from wounds.
Roma gladyatörleri bu taşları kanı dindirmek için kullanıyorlardı.
Amethyst or quartz was considered a treasure to remain sober how much wine
Ametist ve mor kuvars kadehlerde ne kadar şarap içilirse içilsin sarhoş olunamayacağına inanılırdı.
There may have been some truth an amethyst goblet allowed servants to add water to their master's wine without being detected.
Bunda biraz doğruluk payı olabilir. Çünkü ametist kadehlerdeki şaraba gizlice su karıştırılabilir ve içen de bunu hiç anlamazdı.
In the fourth century, the Church declared precious stones to be fetters of the soul.
Dördüncü yüzyılda kilise değerli taşların kullanılmasını yasaklamış ve kullananların aforoz edileceğini ilan etmişti.
Those who wore them were excommunicated.
Fakat daha sonra kilise bu düşüncesini değiştirdi ve ametist, Katolik rahiplerinin ve katedrallerin yüzüklerini süslemeye başladı.
Eventually, the Church reversed its position. Indeed, amethyst became the official stone for bishops and cardinals' rings. When Lucifer was cast from heaven, the Archangel Michael's flaming sword struck its crown and knocked the emerald into the abyss.
Lucifer'in cennetten kovulmasından sonra baş melek ateşten kılıcını çekerek tacını düşürmüş ve bu zümrütün içine hapsedilmişti.
As legend has it, this heavenly jewel was carved into the cup Jesus drank from at the Last Supper.
Bu taş, bütün Hristiyan alemi tarafından kutsal bir taş olarak kabul edilmektedir.
Some gems were deemed unlucky.
Bazı taşların da uğursuz olduklarına inanılmıştır.
When the Black Death ravaged Europe, Venetians noticed that opals obtained rare caught the disease and died when they died.
İşte bu taş opal taşıdır. Bazıları bu taşın uğursuzluğuna inanırken, bazıları da onun güven duygusunu taze tutan ve kullanan kişiye güç kazandıran bir taş olduğuna inanır.
In fact, temperature change does alter the color of opals. The hardest rock of all is the diamond.
Gerçekten de sıcaklık değiştiği zaman opalin rengi de değişmektedir.
The name may come from the Sanskrit word dayu, a luminous
Bütün taşların en serti elmastır. Elmas adı Dayu kelimesinden gelmektedir. Işık ve aydınlık veren anlamına gelir.
To bring out the gemstone's luster, beauty, and color, it is cut and polished by a jeweler.
Bu değerli taşların değerini arttıran ve güzel görünmesini sağlayan bir özellik de onların işlenme ve kesilme şeklidir.
Diamonds weren't always a girl's best friend.
Elmaslar her zaman kızların düşkün olduğu taşlar değildir.
In fourteen forty-two, Agnes Sorel became the first commoner to break the French law stating that only royalty could wear diamonds.
bin dört yüz kırk ikide Agnes Sorel elmasları sadece asillerin takabileceği konusunda bir kanun çıkarmıştı.
It helped that she was the king's mistress.
Tabii kralın eşi olduğu için bu kanunu çıkarmak kolay olmuştu.
Napoleon wore the ruby diamond on his sword, believing it would make him unconquerable.
Napolyon'un kılıcının üzerinde bir elmas taş bulunurdu. Bu taşın onun yenilmezliğini sağladığına inanılırdı.
But the army rhinestone.
Fakat keşke Waterloo Savaşı'na da bu elmasla katılmış olsaydı.
The one mineral which has caused more grief than any other is the great corrupter, gold.
Bütün bu taşların içinde bir taş vardır ki bu taş tüm insanların en çok değer verdiği taştır.
The Egyptians were working with gold more than five thousand years Ago.
İşte bu taş altındır. Eski Mısırlılar altını beş bin yıl önce tanımışlardı.
Gold fever is as old as greed itself.
Altınla ilgili bazı efsaneler de vardı.
From King Midas, whose touch turned anything to the Spanish conquistadors who raided Central and South America
Örneğin Kral Midas'ın dokunduğu her şeyin altına dönüşmesi. İspanyollar altın aramak için Güney Amerika'ya akın etmişlerdir. bin sekiz yüz kırk dokuzda pek çok Amerikalı altın aramak için Kaliforniya'ya gitmiştir.
to the California Gold Rush of eighteen forty-nine.
Bangkok'taki bu altın Buda heykeli beş ton ağırlığındadır ve bu altınla üç bin alyans yapılabilir.
Golden Buddha in Bangkok weighs five and a half tons, enough for three hundred thousand wedding rings. Gold symbolizes a bright future nothing could be dimmed by time.
Altın, parlak bir geleceğin sembolüdür. Zaman içinde değerinden hiçbir şeyi kaybetmemiştir.
Because it won't tarnish, gold has long been associated with eternal life.
Altının bu özelliğinden dolayı eski Mısır'da soylular altın tabutlar içinde gömülürlerdi.
In Egypt, the honored dead were encased in gold caskets. Gold and diamond embody the dual character of stone.
Altın ve elmas, bu iki taş insanlar için çok önemlidir.
Diamonds for its prominence, gold for its ever-changing nature.
Her iki taş da zenginlik sembolü olmuştur.
While precious stones adorn us, we have also built our buildings with raw materials that nature provides.
Bugün pek çok yapı doğanın bize sağladığı doğal malzemelerle inşa edilmektedir.
Rocks and minerals, even the most glamorous, are the workhorses of our daily lives.
Kayalar ve mineraller günlük hayatımızda da kullandığımız çok önemli varlıklardır. Elmas madenlerinin yüzde sekseni günlük kullanımlar için çalışmaktadır.
eighty percent of the diamonds mined serve utilitarian needs, oil reservoirs, quarrying tools, and the cutting edge of scalpels.
Bunlar sadece günlük ihtiyaçlar için kullanılmaktadır. Mesela elmaslar bazı aletlerin uçlarında ya da ileri teknoloji neşterlerde kullanılmaktadır.
Liquid mineral tells us the temperature.
Likit halindeki mineraller bize sıcaklığı bildirir. Alüminyum içecek koymak için kullanılır.
Aluminum holds our drinks.
Grafit de kurşun kalemlerin içinde bulunur.
Graphite fills our pencils.
Silikonlar bilgisayar çiplerinde kullanılır.
Silicon is used in computer chips. Crystals keep our watches, T Vs, and radios.
Kristaller saatlerimizde, televizyon ve radyolarımızda kullanılır. Gümüş filmlerde kullanılır.
Silver makes our film.
Taşların güzelliği yüzyıllardan beri insanları etkilemiştir.
The beauty and power of stones has always been in the eye of the beholder.
Heykeltıraşlar bunlarla ölmez eserler yaratmışlardır.
Artists sculpt with them.
Tepelerin üzerindeki bu taşların şans getirdiğine inanılır.
Hikers stack them on mountaintops for good luck. England's coronation chair sits atop the Scottish stone of Scone, symbolizing that whoever rules England rules Scotland too.
İngiltere tahtı bir İskoç taşının üzerinde durmaktadır. Bu demektir ki İngiltere yöneten her kimse İskoçya'yı da yönetecektir.
For some, crystals can heal the mind and body with healing powers.
Bazıları elmasların çeşitli hastalıkları iyileştirdiğine inanır.
In Japan, the earth god Jizo is also the guardian angel of children.
Japonya'da yer tanrısı aynı zamanda çocukların koruyucu meleğidir.
Stones are placed on the statue to be used as stepping stones by the souls of children and need help crossing the river between this world and the next.
Heykellerin önüne dizilmiş bu taşların, ölmüş çocukların ruhlarının öteki dünyaya giderken nehri geçmelerine yardımcı olsun diye koyulduğuna inanılır.
In crossing the river of time, rocks, minerals, and gems have been the stepping stones of human civilization.
Bütün bu kayalar, mineraller ve mücevherler insanların medeniyetine çok büyük katkıları olmuştur.
But only one stone transports us through time and space.
Fakat öyle bir taş vardır ki bize hayat veren ve üzerinde yaşadığımız taştır.
It is the jeweled earth, the rock which gives us all the ride of our lives.
İşte bu taş yeryüzüdür.